Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Ninja oyunu oynayacağız. Şuradan yaşımızı ayarlıyoruz. Geliyor arkadaşlar oyuna. Arkadaşlar çıktım buradan. Şuna girip başlıyorum arkadaşlar. Olur. Arkadaşlar. Allah! Bombişi patlattı arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. 16 karpuz. Level 2'ye geçtik arkadaşlar. Ve yeni bir şey açıldı. Neyi bilmiyorum. Yeniden oynayalım. Bunda dikkatli olalım arkadaşlar. Dönüyoruz. Oh. Allah, bombaya denk geldi ya. Arkadaşlar bunda rekorumuzu geçtik. Dikkatli olacağız arkadaşlar. Arkadaşlar bombalar geldi, geri indi. Şunu kesiyoruz arkadaşlar. Şuradan şöyle. Arkadaşlar rekorumuzu geçtik. Arkadaşlar bu bombayı kesmemeye dikkat ettik. Şöyle. Arkadaşlar 41 yaptık. Bayağı bir yaptık bunda. Level 3'e geçtik arkadaşlar. Ve çilekli bir şeyler açıldı. Şöyle şuradan. Şundan başlıyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar çok başarılıyız. Arkadaşlar çok fena yaptık. Bunları da kırdık. 82 yaptık. Önceki rekorumuzu fena bir şekilde geçtik. Arkadaşlar 101 yaptık. Çok fena geçtik ama patlattık rekoru. Arkadaşlar bayağı bir oynuyoruz. Şöyle şuradan ilkimizi yaptık. Şöyle. Şöyle. Arkadaşlar delilik bir şey yaptım. Rekorumu geçeceğim bakalım arkadaşlar. Allah, rekorumuza çok yaklaşmıştık arkadaşlar. Arkadaşlar level 4 olduk. Şey daha açtık. Günlük hediyemiz. 150 altın aldık. Yıldız işte. Arkadaşlar karpuzumuzu kesip başladık. Bunda rekorumuzu geçmeyi planlıyorum arkadaşlar. Son anda. Be.
Lan çok hızlı. Arkadaşlar 20 yaptım. Arkadaşlar iki yanlış. Hayır arkadaşlar ya. Yanlışla bayağı bir ilerlesek de yine yenildik arkadaşlar. Neyse devam edelim. Aa, ninja vakti. Şimdi vakti. Sa. Şuradan şöyle. Arkadaşlar çok iyiyiz. Allah bomba olmaz. Allah. Çok hızlısınız. Allah. Sadece biri. İlk yanlışımızı yaptık arkadaşlar. Hiç düşmemeliydik. 18 eklendi arkadaşlar. 81 yaptık. Arkadaşlar 131 rekorumuzu geçmemize rağmen ve level 5 olduk arkadaşlar. Bunun gibi yeni oyun denemeleri için abone olup like atmayı unutmayın. Like yani. Rekorumuzu geçtikten sonra videomuz bitecek. Bakalım bir rekor daha olacak mı arkadaşlar? 3 bomba. Arkadaşlar bir yanlış yaptık. 18 yaptık ve 18'e eklendi sandım arkadaşlar.
Arkadaşlar, bir yanlış. Arkadaşlar, rekoru geçecek gibiyiz. 121 oldu arkadaşlar. Bayağı bir ilerledik. Bir maç daha atacağız demek. Dikkatli olmamız gerek bu maçta arkadaşlar. Arkadaşlar, bombalara değmeyelim. Şöyle. Şöyle, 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 şöyle. Şöyle. Şöyle, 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 şöyle. Allah, bunda çok üçgen oldu. Arkadaşlar, bunda da yapamadık. Levelimizi geçemedik. Bu ne şeftali süresi bir şey. Arkadaşlar, o zaman bu da son maçımız olsun. Bakalım son maçımızda başarılı olmamız için. Son maçımızda bayağı bir ileri gitmemiz için abone olup like atmayı unutmayalım arkadaşlar. Üçlü combo yaptık. Bomba geldi. Hayır arkadaş, biz yapmayız ona. Vah vah. Arkadaşlar, çok yakındı. Arkadaşlar, abone olup like attınız mı? Çünkü çok başarılı gidiyoruz. Hayır, neyse, videomuz da burada bitmiştir. Abone olup like atmayı kesinlikle unutmayın. Bye.